Sevgili seyirciler, Türkiye'nin günlük koronavirüs bilançosundaki bilgilerle paylaşacağımız bilgilerle yayınımızı sürdürüyoruz. 81 ilde uygulanan 56 saatlik sokak kısıtlaması sona erdi. Ardından son durumu ekranlarınıza getireceğiz. Türkiye'nin günlük koronavirüs bilançosunda ısrarla iyileşenlerin de sayısını size arz ediyoruz. Görüyorsunuz günlük koronavirüs bilançosuyla ilgili rakamlar karşınızda efendim. İyileşenlerin sayısı da özellikle huzurlarınıza getiriliyor. Bizler tarafından 22.215 Covid-19 hasta tablosu. Dün tabii itibariyle her gün akşam yayınlanıyor efendim. Bakın yoğun bakım servislerindeki doluluk oranı %72,1. Dolayısıyla Allah korusun, Allah göstermesin, eğer bu hastalık bize musallat olursa yoğun bakıma düşme konumuna kadar eğer hastalık ilerlerse yoğun bakımda doluluk oranlarını görüyorsunuz %72,1. Dolayısıyla devletin ilan ettiği tedbirlere, yasaklara titizlikle uyarsak bu oranlar da hızla aşağı doğru düşecek inşallah. 81 ilde uygulanan 56 saatlik sokak kısıtlaması sona erdi. Son duruma bakacağız. A Haber ekipleri haber nöbetinde tabii her zaman olduğu gibi Aybüke Sena Can İstanbul'da, Hakan Süer Kocaeli ilimizde, Engin Gökdemir Kayseri'de hazır sizlerle ve bizlerle buluşmayı bekliyorlar. Hemen önce Aybüke Sena Can'la sizleri buluşturalım. Günaydın Aybüke Sena Can, kolay gelsin, seni dinliyoruz.
Günaydınlar, teşekkür ederim. İyi yayınlar dileyelim öncelikle. 56 saat süren sokağa çıkma kısıtlaması 3 saat önce sona erdi. Biz şu anda Altunizade Köprüsü'ndeyiz. Kameraman arkadaşım Hüseyin Koçak şu anda size 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün girişini gösterecek. Köprüde hareketliliğin arttığını söyleyebiliriz. Kısıtlama sonrası haftanın ilk çalışma günü insanlar işlerine gitmeye başladı. Köprünün Anadolu'ya geçişleri de Avrupa'ya geçişleri de şu dakikalarda oldukça hareketli, ancak Anadolu'dan Avrupa'ya geçişlerde yoğun bir trafik olduğunu sizlere şu anda aktarıyoruz. Köprü üstünde trafik akıcı durumda, ancak köprü girişinin özellikle bu yakadan Avrupa'ya geçişinin yoğun olduğunu söyleyelim tekrar sizlere. İstanbul genelinde trafik yoğunluğunda artış var. Sabah saatlerinde %8-9'lardaydı trafik. Şu anda yoğunluk %25'i aşmış durumda. En son mobil uygulamayı yenilediğimde %27'lerde görmüştüm trafik yoğunluğunu. Hatta haritada kırmızıya dönmüş durumda köprünün girişi. Bu da demek oluyor ki arabalar şu anda köprünün girişinde durma seviyesine geldi. Sizlere de şu anda aktardığımız gibi kamu saatleri değişmişti, söylediğimiz gibi 10'da 16 olarak değişti. Saatler 10'a yaklaştıkça da trafik elbette İstanbul'da artıyor. Kısıtlama hafta içi de devam edecek. Bunu da hatırlatalım. 8 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması bu akşam 21'de başlayacak ve Sabah 5'te sona erecek. Kısıtlamalara uymakta büyük fayda var. Çünkü vaka sayılarında artış yaşanıyor. Köprüdeki son durumu sizlere aktardık. İlerleyen saatlerde biz burada sizlere durumu aktarmaya devam edeceğiz.
Aybüke Sena Can karşımızdaydı. İstanbul'daki durumu hem anlattı hem gösterdi sizlere. Sevgili seyirciler ve dinleyiciler, ölümcül mecburiyetleriniz yoksa lütfen evinizden dışarı çıkmayınız. Evinize kimseyi kabul etmeyiniz. Siz kimsenin evine gitmeye yeltenmeyiniz. Annenizi, babanızı, eşinizi, dostunuzu, akrabalarınızı bir müddet daha ziyaret etmeyiniz. Çok az kaldı. Dayandık diyor uzmanlar. Onların söylediklerini biz de tekrar hatırlatalım sizlere. Kocaeli'ne gidiyoruz. Şimdi Kocaeli'nde Hakan Süer hazır bekliyor. Hakan Süer, günaydın, kolay gelsin, seni dinliyoruz.
Erkan Tan, teşekkür ederim. Kocaeli'den bize günaydın diyelim. Evet, hafta sonunu kapsayan ve 56 saat süren sokağa çıkma kısıtlaması yaklaşık 2 saat önce son buldu. İstanbul'un Anadolu'ya açılan kapısı olan ve sanayinin başkenti olan Kocaeli'nde kısıtlama en fazla yoğun olan illerden bir tanesi. Dediğimiz gibi hem İstanbul'un Anadolu'ya açılan kapısı olması hem de sanayi kenti olması nedeniyle ciddi bir yoğunluk vardı hafta sonu. Çünkü çarkların da dönmesi nedeniyle birçok sanayi kuruluşunda faaliyetlerine, üretime devam ettiği için işçilerin de yoğun bir şekilde çalışmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Şu anda biz İzmit'in merkezi noktalarından bir tanesi Anıt Park'tayız. Görmüş olduğunuz gibi araçlar artık trafiğe çıkmaya başladı. Tabii ne yazık ki hafta sonu kısıtlamalarında kurallara uymayanlar da vardı. Özellikle Kocaeli Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler yapmış oldukları denetimlerde 56 saat boyunca 311 kişiye cezai işlem uyguladı. İşte kurallara uymayan ve kısıtlamaya ihlal eden kişilere de cezai işlem uygulandığını söyleyebiliriz. Artık kısıtlama bitti ama saatler 21'i gösterdiğinde Erkan Tan tekrar kısıtlama başlayacak ve sabah saat 5'e kadar da devam edecek diyelim ve sözü şimdilik size bırakalım.
Hakan Süer Kocaeli ilimizden anlattı, gösterdi size oradaki durumu sevgili seyirciler ve dinleyiciler. Engin Gökdemir Kayseri'de hazır bekliyor. Kayseri'de yaşananlarla ilgili karşımızda Engin Gökdemir, günaydın, kolay gelsin. Seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Günaydın Erkan Tan. Evet, diğer arkadaşlarımın belirttiği gibi 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması 81 ilde olduğu gibi Kayseri'de saat 4 itibariyle sona erdi. 5 itibariyle özür diliyorum, düzeltiyorum ve yaklaşık 2 saat geçti. Daha önceki yayınlarımızda trafikte herhangi bir yoğunluk yoktu ama şu an itibariyle bakın göreceksiniz artık özel sektör çalışanları araçlarıyla, toplu ulaşım araçlarıyla işlerine ulaşmaya çalışıyorlar. Otobüslerde sosyal mesafe kuralına da Dikkat ediliyor. Şu an itibariyle Kayseri'de biz Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Hem insan sirkülasyonunun hem de araç trafiğinin en yoğun olduğu noktalardan bir tanesindeyiz. Yaklaşık yarım saatten bu yana şu anda hem araç trafiğinin hem de yaya trafiğinin yoğun olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Hemen diğer tarafa dönelim. Bakın artık vatandaşlar Kayseri'de de Erciyes'in o muhteşem kar manzarasının şehir merkezinde soğukluğunu hissedebiliyoruz. Parçalı bulutlu, kısmen yağışlı bir hava var Kayseri'de. Vatandaşlar bu soğuk havada işlerine ulaşmak için koşturarak gidiyorlar. Hava henüz aydınlanmadığı karanlık bir ortamda işlerine ulaşmaya çalışıyorlar. Sevgili Mehmet Edel'den tekrar bu tarafa doğru dönmesini rica edeceğim ve hemen bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Bakın güvenlik güçlerimiz 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlamasında görevlerini icra eden ve gerçekten takdire şayan, duayı da hak eden güvenlik güçlerimiz. Onlar 7 gün 24 saat esasına göre sokağa çıkma kısıtlamasında halkın huzur ve güvenini sağlamak amacıyla görevlerini icra ettiler ve az önce kısıtlama saatleri diliminde bulunduğumuz bu noktada uygulama noktası vardı ve dubalarla her gelen araçlar tek tek durduruluyordu. Tabii kısıtlamaya uymayan vatandaşlar da vardı. Onlara cezai işlemler de uygulandı ama genel anlamda Kayseri'de sokağa çıkma kısıtlamasına uyum sağlandığını belirtelim. Şu an itibariyle hemen yayını bitirirken artık vatandaşların işlerine gitmeye başladıklarını belirtelim ki burası Kayseri'nin en işlek noktalarından bir tanesi. Hemen arkamızda tarihi Bürüngüz Camisi var, tarihi Kayseri Kalesi var ki hemen bulunduğumuz yerin altında da büyük bir yeraltı çarşısı var. Artık Kayseri'de yavaş yavaş hayat başladı diyelim, ticaret başladı, artık vatandaşlar işlerine gitmeye devam ediyor diyelim ve sözü yeniden Kayseri'den size bırakalım.
Engin Gökdemir Kayseri'de idi. Oradaki durumu anlattı ve gösterdi sizlere. Birlikteliğimiz sürüyor A Haber. Ekipleri Türkiye'nin ve dünyanın her yerinde haber nöbetini sürdürüyorlar. Bu arada kısıtlamayı ihlal edenlere yönelik de cezalar gündemde ve acımaksızın uyguluyorlar. Lütfen cezaya muhatap kalmayacak şekilde davranalım.
Hafta sonu uygulanan 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması sona erdi.
56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması sona erdi. Saatler 05'i gösterdiğinde İstanbul'da hareketlilik tekrar başladı.
İstanbul'un birçok noktasında polis ekipleri kısıtlamanın son saatine kadar denetimlerini sürdürdü. Araçlar durduruldu, evrak kontrolü yapıldı. Kısıtlamadan muaf olanların geçişine izin verildi. İhlal edenlere ise para cezası kesildi.
Ben Paris'ten geliyorum. Çoluğum çocuğum Türkiye'de. Konya'ya gidiyorum.
9 araç sürücüsüne trafik kurallarına uymadıkları gerekçesiyle 2898 lira cezai işlem uygulandı.